Robot resim hikayesini ha?
Herhalde yani.
Oğlum senden korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Ne arar? Nasıl? Ya vallahi tehlikeli adamsın ha.
Tamam sus sus.
Aa, buyurun Zehra Hanım, sizi dinliyorum. Ha bu düğününüzü basan adamlarla ilgili ise onu araştırıyoruz. O konu hakkında küçücük bir ipucu yakaladığımızda size haber vereceğiz, merak etmeyin.
Levent, ben onun için gelmedim.
Öyle mi? E, buyurun, sizi dinliyorum.
Şeyma'nın babasını arıyormuşsunuz, doğru mu?
Doğru.
Peki elinizde bir robot resim var mı?
Var, evet.
Sakıncası yoksa görebilir miyim?
Tabii tabii. Buyurun. Şurada, heh. Buyurun.
Bana dün akşam yolladığı resim bu muydu ya? Bu muydu? Değil miydi? Bu muydu? Buydu, buydu. Demek ki yalan söylemiyormuş.
Aa, kim size yalan söylemiyormuş Zehra Hanım?
Bu robot resimlerden birkaç tane daha var mı?
Tabii var.
Belki Şeyma'nın babasını bulmada yardımcı olabilirim.
Ya çok teşekkür ederiz Zehra Hanım. Ben hemen vereyim size onlardan.
Nasıl biriymiş bu?
Ya, Şeyma'nın babası mı? Ha. Şeyma'nın babası mı? Ya benim bildiğim kadarıyla yani e, gece kulüplerinden çıkmayan, çapkın, e, lüks araba meraklısı. Yani benim bildiklerim kadarıyla tabii bu kadar.
E o zaman daha çok gece kulüplerinde arayacağız.
Vallahi her yere bakacağız Zehra Hanım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, biz teşekkür ederiz.
Merak etme canım. Babanı bulacağız ve sana getireceğiz.
Gördün mü bak işte. Ben sana hiç yalan söyler miyim? Boşu boşuna günahımı aldın yani.
Üf, Ziya tamam uzatma. Al bunu okulda çoğaltıp dağıtırsın. Ben de mahalleye dağıtacağım. Şeyma'nın babasını bulmamız lazım. İkimiz de anasız babasız büyüdük. Ne demek olduğunu çok iyi biliyoruz. Şeyma'nın babasını bulmamız lazım.
Tamam canım.
Pis herif ya. Sen nasıl kızını bırakıp gidebiliyorsun? Onu bir bulayım Ziya, bak ne yapıyorum.
Şerefsiz işte.
Hayır, kadını hamile bırakıp gidiyorsun, sonra dönüp arkana bakmıyorsun bile.
Tamam Zehra, sakin ol.
Akşama hazır ol. Bütün gece kulüplerini dolaşıp bulacağız.
Tamam.
İyi hadi görüşürüz, gittim ben.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.